Uğurböceği Lila ve Papatya Zuzu. Yağmurlu gün macerası bir varmış, bir yokmuş. Renkli çiçeklerle dolu büyük bir bahçede Uğurböceği Lila yaşarmış. Bu bahçe öylesine güzelmiş ki her mevsim farklı çiçeklerle dolup taşarmış. Lila'nın en iyi arkadaşı ise güneşi yansıtan sarı ortası ve beyaz yapraklarıyla papatya Zuzu'ymuş. Zuzu'nun yaprakları o kadar parlakmış ki görenler onun bir yıldız olduğunu sanırmış. Lila ve Zuzu her gün birlikte vakit geçirir, çiçeklerin arasında oyunlar oynar ve güneşin tadını çıkarırlarmış. Lila sabahları güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, Zuzu'ya doğru kanat çırpar ve onunla sohbet edermiş. Zuzu ise Lila'ya günün ne kadar güzel başladığını anlatır, ona her zamanki gibi moral verirmiş. Bir gün Lila sabah uyandığında gökyüzünün kapkara olduğunu görmüş. Büyük bulutlar bahçeyi kaplamış. Güneşin ışıkları bile zar zor bulutların arasından sızıyormuş. Lila, bugün hiç de iyi görünmüyor, diye mırıldanmış. Yağmur başlamak üzereymiş ve Lila, Zuzu'nun yanına uçmaya karar vermiş. Zuzu, Lila'yı sevgiyle karşılamış ve ona yapraklarını açmış. "Gel, Lila," demiş. "Burada güvendesin. Yağmurdan korkmana gerek yok." Lila, Zuzu'nun yapraklarının altına sığınmış ve kendini güvende hissetmiş. Yağmur ağır ağır yağmaya başlamış. Büyük damlalar Zuzu'nun beyaz yapraklarına düşmüş ama Lila tamamen kuru kalmış. Zuzu'nun yaprakları ona sanki küçük bir çatı gibi koruma sağlamış. Lila, "Sen benim en iyi arkadaşımsın Zuzu," demiş. "Seninle yağmurda bile eğlenebilirim." Zuzu bu sözlere çok mutlu olmuş ve yapraklarını daha sıkı kapatmış. Yağmur dinince bahçe her zamankinden daha güzel görünmüş. Yağmurun tazelediği çiçekler ve bitkiler mis gibi kokuyor. Toprak yeni yıkanmış gibi pırıl pırıl parlıyormuş. Lila ve Zuzu yağmur sonrası taptaze olan doğanın tadını çıkarmışlar. Güneş bulutların arasından çıkmaya başlamış ve gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı belirmiş. Uğurböceği Lila ve "Bak Zuzu, yağmur sonrası güneşin getirdiği güzellik bu," demiş. Gökkuşağının renkleri bahçeye yansımış. Her yer daha da canlı görünmüş. Zuzu, "Doğa her zaman bizi şaşırtmayı başarıyor," demiş. "Yağmurun ardından gelen bu güzellik bize ne kadar şanslı olduğumuzu hatırlatıyor." O günden sonra Lila ve Zuzu yağmuru dört gözle bekler olmuşlar. Çünkü onlar yağmurun ardından gelen tazeliği ve güzelliği çok seviyorlarmış. Bahçede her şeyin daha parlak, daha canlı olduğunu görmek onları her defasında mutlu ediyormuş.
Lila ve Zuzu, dostluklarının değerini bir kez daha anlamışlar. Zuzu, Lila'ya güven ve sevgi verirken, Lila da Zuzu'ya neşesi ve enerjisiyle destek oluyormuş. İkisi de birbirini tamamlayan iki güzel dost olarak her zaman olduğu gibi mutlu mesut yaşamışlar. Ve bahçede dostlukları ve doğanın güzellikleri içinde nice güzel günler geçirmişler. Her yağmurdan sonra gökyüzünde beliren gökkuşağı, onların dostluğunun bir simgesi gibi bahçeye renk katmış. Böylece Lila ve Zuzu her mevsim, her yağmurda ve her güneşli günde bir arada mutluluk içinde yaşamışlar.